Diyor ki Şehnaz abla ne diyor?
He.
Ne diyor bu?
Gel diyor, bu tarafa gel.
Gel diyor, gel gel gel. Dönerci ya burası. Buranın döneri de güzel oluyor. Baksana kalabalığa. Döneri güzel oluyor buranın. Hey hey hey. Aa, bunlar yazı tam getirmiş.
He, aynen aynen.
Abi.
Yağlar yok bu hafta. Bu hafta yağlar ucuz.
Aa, yağ ucuzdu değil mi?
Buraya gelmişler ben
Tereyağlar ucuzdu.
Ya ben
Al bak orada versene bir tane reklam. 1.75'e. Karta. Ergin karta kaç aldım diyordu?
1.75.
Hayır. Karta mı 1.75? He, doğru. Normal fiyatı 1.95, karta 1.75.
1.75 karta. Orada bir tane.
Çilekler de ucuz lan. Çürüyene kadar yiyoruz ki. Ah, hemen yiyeceksin ha.
Bakayım ben, bir şey alacak mısın?
Yok yok. Bak bak.
Bakarız gel bari. Hadi gel.
Eliyen al, reklam al da gel. Nerede bunlar? Ne yapıyorlar acaba? Ben baksana Kauf'un kapılarında hep öttüm ben. Girerken öttüm, çıkarken öttüm.
Ne?
Kauf'ta ben ne bileyim. Sen otağda öttüm. Şeyde H&M'de öttüm.
Var mı?
Cemal abi. Ah. Bugün Metin'e diyorum ki televizyonda et gözüküyor ya. Dedim ki çek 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 Cemal abiye yolla. Diyorum ki et görünce diyorum Cemal abi geliyor aklıma. Ama ne etti. Çok çok güzeldi.
Adamı
Aa Şehnaz abla bu ötüyor.
Ne?
Üstünde demir duruyor mu?
Dedim sana ben.
Ama yokladım yokladım ben yoktu.
Ben dedim sana orada bir şey var elbisende vardı.
Ben yıkadım ya bunu. Yıkadım ya ben bunu.
Sevimdardan almadın değil mi?
Sen tane.
Ama şey ya fiyatı.
Bu ötüyor, bu ötüyor işte.
Ha al onu.
Bu sert olan etiket var ya, o ötüyor.
Ha. Al kalk ne iste.
Makas yok ya, kesemem şimdi.
Şey yapar fotoğraf.
Kopmaz.
İçeri mi girdi?
Aa bak bu ötüyor. Sert ya bu. O değil o şu.
Şu sert he.
Şu ötüyor. Bunu kesmem lazım. Yıkadım bak hiç bozulmamış.
O bozulmaz sert.
Aa.
Hadi. <laughs>
Niye bekliyor?
İçeri girdiler ya. Ha, sen kes Metin abi.
Siyahını kesme siyahını.
Kes kes onu.
Gel girdik.
Sadece hayır hayır.
Ya dur dur.
Kessin ne olacak?
Ya dur ya. Şöyle gel.
Elbisemi keseceğim.
Benim elbisenin sonunda.
Makasla ne kadar körüm ne?
Tamam. Tamam mı?
He.
Tamam.
Peki. Adam ben şunu niye ya?
<laughs> Bu da neydi ya?
Tamam abi nerede?
Ötünce insan kendini de suçlu hissediyor.
Gel gel. Ya illa ki çıkamıyorsun. Çıkacak oluyorsun.
Hmm.
Sıcak ya. Kesmez sıcak.
Kestirelim mi?
Yok.
Kestirelim. Kesilmeyecek mi?
Sıcak kesemezsin. Kötüdür.
Ha, aa ne kadar güzel. Kapkaynar.
Çok sıcak.
Ha. Kaynar ekmek.
Bu mu?
Bir de sade düzü vardı. Onun düzü olan öyle. Öyle sade düz var.
Kaç tane aldınız böyle? Kaç tane var?
Ucuzlamış mı?
Ne?
Ya bizde var.
Değil mi iki tane?
Bir tane alalım.
Ha?
Bir tane.
24'ü.
Ne zamana kadar?
24'ü.
24.
Abi 25'i.
Ha.
25 değil mi abi?
Ya.
24'ü alayım da abi.
O var bir tane de ben alayım tok.
İsmi vardı Şehnaz abla, o yüzden pahalı.
Sandviç mi alacaksın yenge?
He?
Sandviç alayım ben bunu alayım.
Biz bundan alıyoruz.
Tok olmuyor mu bu?
Oluyor olmaz mı? Ne güzel.
Daha ne o zaman?
Al. Şey, 1.9'a düşmüş.
Şundan almıyoruz. Şu güzel olmuyor.
He, bir dokuz.
Bu güzel olmuyor. Bayağı düşmüş.
Normalde de düşmüş bu ha. 1.49'du bunlar. Yükseldiydi ha. 1.29'a düşmüş. Şimdi de 1.9'a düşmüş. Evet arkadaşlar, pazartesi günü Feiertag, yani kapalı her yer. Bugün cumartesi. Pazartesi kapalı olduğu için bütün bunlar akşam geç saatte böyle çok ucuzluyor, çok böyle. Çok fazla ucuzluyor yani. Diyelim ki 2 euro ise 50 sente düşüyor. Yani o kadar ucuzluyorlar bunlar. Akşamleyin gelmek lazım buraya. Yani bütün marketlerde çok güzel indirim oluyor. Böyle sebzelerde çok fazla indirim oluyor geç saatte, çünkü 3 gün 2 gün kapalı olduğu için.
Var da şey niye?
Ne aldın? Berliner mi aldın?
Mandalina aldım 5 tane kadar.
Tamam.
Tamam. Güzel mi? Biraz daha alayım dedim.
Yok yok yeter.
Değil mi?
He? Domatesler ne kadarmış? Bunlar hep akşamleyin ucuzlayacak Metin.
Cemal abi bilet aldı.
Fazla bir şey ama ziyan oluyor. Dolmalık biberleri gördün mü Şenaz abla? Dolmalık biber gelmiş.
Ha, Türk biber.
He.
He, o var ya çoktan beri geliyor.
Kaufland'da var mıydı? Lidl'e geliyor da.
He, Halil'de gördüm de buraya da gel.
Lidl'de var da buraya da gelmiş.
He, bak şeye de koymamışlar. Sakat sakat.
Bak Türk biberleri de şeyleri de gelmiş, gördün mü?
Kaçakmış ki o.
Charleston'lar. Burada çok pahalı ya.
He.
Paprika dolma yazıyor bak Türkçe.
He.
2.99. Çok pahalı.
Pahalı tabii. Ne o? O çürütürler atarlar çöpe.
Aynen öyle. Ama akşama ucuzlar bunlar.
Ucuzlar ucuzlar. Şimdi kozmetikte ucuzluk yapmışlar ama akşama daha çok yapar.
Nein nein, akşama bunlar hep ucuzlatacaklar. Akşamleyin gelsek ya.
Her zamanki para.
Aynen. Hayır hayır, akşamleyin gelmek lazım. Şeye.
Nasıl?
Ne yapıyoruz? Yukarı mı gidiyoruz? Hani Metin nerede? Metin gitti mi? Ha.
Ne oluyor?
913 in die Molkereiabteilung zu haben.
Kaç tane alacağım söyle.
Ha siz gidiyoruz.
Bilmiyorum abi kaç tane alacağım. Kartonda kaç tane var?
Tam birinciye kadar. 2, 4.
Keşke biz de araba alsaydık ya.
Araba, ben aldım arabayı. Ne fark ediyor ya?
Ha biz, ha Cemal abim almadı.
Bu da bir şey almayacak diye almadı herhalde.
Dur bakalım. Kaç tane?
Yeter yeter.
2, 4, 6, 8 tane yeter ya. Ha, tamam.
Neyse ya 7 sefer.
Tamam.
Gel yiyelim Ece.
He. Aldım, bundan aldım. Biz alıyorduk ya hani Metin. Bu da o değil miydi?
Ne aldım abi de.
O zaman birini ondan birini bundan alalım.
Onu varsa bizim de
Siz bir şey almayacak diye bir araba da almadın sen.
Sen aldın mı? Çok almışsın sen.
Sen beni bırak. Ben yeter.
Tamam.
Üç tane aldım tamam.
Ay ben çok şey istemiyorum.
Tersten gidiyoruz.
Söyledim ben. Neyse onu konuşalım.
Yani alırsın ama indirim olur mu bilmiyorum.
Ben buranın Kaufland'ını sevmiyorum aslında. Steinheim'in Kaufland'ı güzel.
Bura karışık geliyor bu.
Bana da öyle çok karışık geliyor.
Şuna bak 7 euro ya.
Şunlar güzelmiş. Aa kaçtan düşmüş gördün mü?
Hiç inanma 15.90 neymiş öyle değil.
Kurver markalı ya.
Hı.
Kurver ya. Cemal abinin ilgi alanı buralar. Bak Metin'in hiç ilgi alanı değil bak. Cemal abi nerede, Metin nerede?
He.
Hiç işi olmaz böyle şeylerle.
Bu ne bu? 6 euro. Kaç tanesi 6 euro? 12.
Altı tanesi mi?
Yok.
Altı tanesi. Pakette altı tane var.
2, 4 tane.
Dört tane mi var?
He.
Yok. 2, 4, 5 tane. 2, 4, 5. Bak 1, 2, 3, 4, 5.
6.
6. Hani 6?
Değil mi?
Hani 6?
Allah Allah.
2, 4.
5 de olmaz evde.
O bak bunda 5 tane var.
Ha.
2, 4, 6. Bunda 6 tane var. Bunda niye öyle?
Yo, 5, 6, biri öte kaymış.
İçeri mi kaçmış?
Hı hı.
Ha.
6.
Ha. Cemal abi sana tellik almış.
Terlik terlik. 3.80'a düşmüş. 7,5'tan birine var.
He.
38.
Yok.
Kışlık ayakkabı gibi giy.
Türkiye'de giyersin.
He. Ne kadar dediğim.
Bu besler başka yok.
Neyse plastik yok.
İyi canım bede. Bir şey değil. 3.80'e.
Bu da plastik. Kaç tanesi?
Plastik değil, cam o.
Cam cam. Yani 3 tanesi 13 euro.
Ha. Kaç tane? 3 tane mi var? Yo, çok var.
4 tane.
Çok var. 1, 2, 3, 4.
4 tane.
Ha. Güzel aslında.
Hı.
Ay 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 ay. Aa, Pfannkuchen tavaları.
He?
Pfannkuchen şeyin tefalin ama.
He. He. Tamam.
Tefal. Şenaz abla şöyle bir tane kapak aldım. Bak burada insanı kandırıyorlar. Gittim bu şey 3.99 yazıyor. Dedim ha çok güzelmiş, lazım bana. Şu büyüğünden aldım. Büyüğünden var da. Küçük tavalara.
He.
Aa kasaya gittik. Ödedik. 11.99. Dedim ben bunu almam. Danışmaya gittik, sorduk fiyatını, dedi 11.99.
Hı. Bunu biz aldık işte 6, 3, 6 oraya mı aldık? 5 oraya mı ne aldık böyle büyük?
Ben 3.99 aldım büyüğünü.
He.
Aa
Yoksa biz de mi öyle aldık? Bir şey aldık.
bunu ben geri verdim. O kadar para verilir mi buna?
Yok canım. O ne öyle?
Tava parasına kapak.
Ya alırsan alıyorsun. Öyle ya şey yapmaca yapıyorlar.
Şey yani küçük kapak bir de.
Hı.
Geri bıraktım, almadım.
Çarpı var.
El bagajı. Onu da taşımak zor oluyor be Şenaz abla.
Evet.
En iyisi tekerlekliler.
Aynen.
Haydi.
Şeyde çok güzel tencereler ucuzlamış. Mobilyada.
Öyle mi?
Eksikler'de.
Ha, ne var ihtiyacım.
VMF'nin hem de ben alacağım bir takım.
Ne yapacağım?
Türkiye'ye götüreceğim.
Evet, televizyon istiyor musun? Götüreceğim ben. Cemal. Gördün mü?
Erimiş erimiş şey belliğine erimiş, bırak elleme. Sıcak ekmeğin üstüne koymuşsun.
He ya.
Ne konuşuyor?
Sıcak ekmeğin üzerine koymuşsun. Ben düzelttim. Belliğine erimiş. Düzelttim, elleme.
Tarihi var mıydı herhalde?
Buzluğa atacağız nasıl olsa bir şey olmaz. Buzlukta da var bizim. Aldıydık bayağı bir kaç tane.
Bizde de var buzlukta.
10 tane mi ne aldıydık? Eskiden çok ucuzluyordu bunlar.
Ya.
Şimdi öyle ucuzlamıyor o yüzden.
Şimdi ucuzladan eskinin parasına, normal parasına geliyor.
Aynen.
Kasada
Yürü. Kartı ver. Kartı Cemal abi. Ha şey. Ama iki kere okutuluyor mu o var?